Başında bizi izleyen e, tüm Eskişehirlere saygı ve e, selamlarımızı iletiyoruz. E, bugün e, yeni teknik direktörümüz e, Ümit Metin hocamızla imza törenimiz var. E, bu imzaların her iki tarafa da hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Şampiyonluk yolunda Eskişehirspor'un kalan maçlarında e, hocamız ve teknik ekibimizle e, çıkacağız e, maçlarımıza. Dediğim gibi hem hocamıza e, hem bizlere, iki tarafa da camiamıza hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah sene sonunda e, kupayı el birliğiyle hep birlikte e, kaldıracağız. E, biz imza imzamızı atalım, ondan sonra e, dilerseniz e, hocamızın söyleyecekleri vardı. Hocam siz ya da siz eklemek istediğiniz varsa sorulardan önce.
Valla çok e, heyecanlıyım, onu söyleyebilirim öncelikle. E, nereye geldiğimin farkındayım. Çok özel bir kent, çok özel bir takım. Ya bu ülkede işte yaklaşık altmış yıllık bir ömür geçirdim. E, ülkenin her yeri benim için çok özeldir, çok önemlidir. Çok da seviyorum ülkemi ama bazı kentlerin özellikle e, futbol söz konusu olduğunda ne kadar e, değerli olduğunu da çok net bilen bir insanım. E, epey bir sorumluluk var üzerimizde. E, işte bunu kaldırabilecek bilgiye, tecrübeye e, sahip olduğumu düşünüyorum. Çok kısa bir zaman var önümüzde. Ya yolculuğun e, sonundan daha çok yolculukla ilgilenen bir insanım, teknik adamım. Yani e, yirmi yedi Nisan tarihine tabii ki e, e, kilitleniyoruz ama bence yolculuk da çok kıymetli. O yirmi yedi Nisan'a giderken o yaşadığımız süreç zaten bizim oraya çok daha sağlıklı gitmemize de neden olacak diye düşünüyorum. Yani dünü e, çok fazla e, dile getirmeden ama dünü de unutmadan e, yarına hazırlanırken bugünün kıymetini bilen bir insanım. Ya antrenmana ve emeğe çok saygı duyarım. E, antrenmanın ve e, birlikteliğin, dayanışmanın takımları e, başarıya ya da başarısızlığa götürdüğünü deneyimledim, yaşadım. E, çok fazla acı çektim, çok fazla mutlu oldum futbolda. Umarım e, bu sezon Eskişehir epeydir bir acı çekiyor. Umarım e, bu sezon e, acı yerine mutluluğu yaşarız ve yani şimdi klasik olacak, onu biliyorum ama e, bazı bazı takımlar e, hangi ligde oynadığının da benim için çok fazla önemi yok. Şöyle önemi yok. Eskişehir hangi ligde olursa olsun, nerede olursa olsun e, bulunduğu ortama kıymet katan bir kent, bir futbol takımı. Süper Lig tabii ki çok uzun yıllar Süper Lig'de oynamış ki ben sanırım seksen sekiz seksen dokuz yıllarında Konyaspor'da oynarken burada bizim çok özel bir maçımız vardı. Ee, yani şöyle bir maçtı. Eğer Biz kaybetseydik, biz derken Konyaspor'da oynuyordum o dönemde. E, Konya küme düşecekti. E, maalesef, şu an maalesef diyorum tabii, o zaman sevindim Konya'da oynadığım için. E, Konya kazanmıştı ve uzun yıllar sonra e, Süper Lig'den düştüğü ilk sezon olmuştu Eskişehir'in. Daha sonra tabii inmeler çıkmalar. Asıl şunu söylemek istiyorum. Bence e, Eskişehir'in Süper Lig'e çok fazla ihtiyacı yok. Eskişehir çok ayrı bir marka ama Süper Lig'in hele önü, şu dönemde yaşananları görünce Süper Lig'in Eskişehir'e çok fazla e, ihtiyacı var. Bu bilinçteyim. E, o yüzden bu her şey bu küçük adımlarla başlar. Umarım e, işte profesyonel hayata tekrar dönerken bizim ciddi katkımız olur ama şunu da biliyorum ki e, tek başına hiç kimse bir şeyi başaramaz. Net, ondan eminim. Ya burada bir başarı gelecekse burada sizlerin de, yönetimin de, seyircinin de, tabii ki oyuncuları ayrı yere koyuyorum. Çalışanların da, herkesin emeğinin e, olması gerekiyor ki yani bu duruma düşerken de o birimlerin bence sorumluluk alması gerekiyordu. Şimdi çok fazla hesaplaşmaya girmeden harika bir fırsat yakaladık. E, giden hocamıza da, Ergun Hoca'ya da teşekkür ediyorum. Çünkü şöyle bir durum söz konusu. Eskişehir'in şu andan itibaren oynayacağı maçlarda herhangi birinin e, desteğine ihtiyacı yok. Şu anlamda desteğine ihtiyacı yok. Önündeki maçları kazandığı anda zaten e, bir şekilde e, profesyonel hayata dönecek. Yani şimdi Fenerbahçe Galatasaray örneği de verebilirim. Fenerbahçe'nin böyle bir şansı yok. Yani Galatasaray'ı yenmesi de yetmiyor. Galatasaray'ın başka takımlara da e, takılması gerekiyor. Bizim öyle bir şeyimiz yok. Yani işimizi yaptığımız zaman on hafta sonra, on bir hafta sonra, arada bir hafta e, bayram tatili var. Umut ediyorum e, yirmi yedi yirmi sekiz Nisan'da e, tamamen coşku içinde yine sizlerin karşısında e, o günü kutlarız. Ama dediğim gibi o günü ya soyut bir gün e, üzerinden hayatı yaşayan bir insan değilim. Günün anlamını e, altmış yaşına geldikten sonra öğrenmeye başladım. Bugün çok kıymetli, şu an çok kıymetli. Biraz sonra yapacağımız antrenman çok kıymetli. Onları sağlıklı bir şekilde gerçekleştirdiğimiz zaman da işte o hayal ettiğimiz başarıya da çok daha kolay ulaşırız diye düşünüyorum. Ya burada bütün birimler, şimdi tesisleri gezdim. Ben bulunduğum ligi asla küçümsemem ama şimdi bu imkanları, bu e, kitleyi görünce de tabii ki artık Eskişehir'in o tarihi günlerine dönmesi için umarım bir başlangıç olur. O adımda da bizim katkımız olursa gerçekten dünyanın en mutlu teknik adamlarından biri olacağımı söyleyebilirim. Uzattım, kusura bakmayın başkanım.
İnşallah. Estağfurullah. Estağfurullah hocam. Ee, biz imzaları atalım, ondan sonra herhalde e, soruları vardır hocam.
Tamam.
Şeylerin bir e, şey mi yapalım şöyle.
Ayağım kalkayım mı?
<laughs> Yok yok, kalk kalkma atalım hocam.
Kalkmıyor. Şu bir okuyayım neler oluyor. <laughs> Şimdi ya,
Hocam buradayız başkanım.
Tamam mıyız arkadaşlar? Tamam mıyız?
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Ben
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Sefa, ben seni öpmeyeyim artık ya Sergin. <laughs> Evet. Varsa değerli basın mensupları. Evet.
Hocam merhaba.
Ben zaten X diyecektim, Akif senle başlayalım. <laughs> Sen sonra.
Hocam yirmi yedi Nisan diyorsunuz ama on üç Nisan'da Manavgat deplasmanında olacağız. Belki o gün ilan ederiz. Hedef tarih bence on üç Nisan olmalı. Siz ne diyorsunuz?
Ya ben e, işte bahsettiğim şey aslında o. Türkiye'deki ciddi problemlerden bir tanesi de o. Ya bir işi garantileyebilirsiniz, küme düşebilirsiniz, şampiyon olabilirsiniz. Bence o andan itibaren yaptıklarınız çok daha kıymetli geliyor. Yani günü yaşamak, antrenmana kıymet dediğim şey o. Yani Türkiye milli takımı işte son e, maça giderken Karadağ maçına, Karadağ'dı değil mi başkanım?
Evet.
Yani federasyon başkanı şöyle bir şey söyledi. Yani e, içerideki Galler maçını kazanıp oraya tatile e, gitmeyi planlıyorlardı ama bence kazandıktan sonra da oraya tatile gidilmemeliydi. Her maç biriciktir, her oyun biriciktir. Bir daha onu oynama şansınız yok. Yani umarım öyle olur. Manavgat maçını kazanırız ama Manavgat maçını kazandıktan sonra da ben oyunculara şunu talep edeceğim. İnşallah dediğiniz olur. Yani bundan sonrakileri kazanacak da şampiyon olacakmış gibi davranmasını öğretebilirsek biz oyunculara, o zaman maç stresi, işte maçın o size getirdiği baskıyı da e, biraz daha ortadan kaldırıyorsunuz. Oyun biriciktir. Yani e, hangi maçı, yani sonucuna bakarak bir maça önem vermek ya da işte daha değerli hale kılmak bizim ülkenin ciddi bir problemi. Ben öyle düşünmüyorum. Yani o maçı kazandıktan sonra da biz kalan iki maçımızı yine şampiyon olmamız gerektiğinde ne yapmamız gerekiyorsa öyle yapacağımızı söyleyebilirim. Yani bu bütün samimiyetimle söylediğim şey, bu ciddi bir sorun bizim ülkede çünkü.
Evet. Hocam e, bir kadro e, teslim aldınız, mevcut kadro.
Evet.
E, bu kadro yeterli mi sizce? Yeni transfer düşünüyor musunuz? Düşünüyorsanız hangi mevkilere düşünüyorsunuz?
Şöyle, bu dönemde çok fazla transfer talep eden bir teknik adam değilim ben. E, tabii ki ihtiyaç dahilinde mutlaka e, öyle bir e, gereksinim duyarsak düşünebiliriz ama bu konuda e, tekrar ediyorum, yani benim buradaki en büyük destekçim e, yönetim kuruludur. E, çok e, yoğun mesai harcıyoruz iki gündür. Çünkü bilgiye ihtiyacım var. Bu konuda sizden de ciddi destekler e, bekleyebilirim. Çünkü zamanımız yok. Yani benim şu andan itibaren yanılıp işte bir şeyi düzeltme gibi bir zamanım yok. E, o anlamda da sanki epey bir zamandır buradaymışçasına davrandılar bana. Hem Sayın Başkan hem yönetim kurulu. Çok iyi hissettim kendimi. Hiç yabancılık çekmedim. E, yani o süreci de çok sağlıklı geçiriyoruz.
Ya yirmi sekiz Şubat'tı sanırım değil mi transfer?
Evet, yirmi sekiz Şubat son.
Şu, şu an hani biraz benim antrenmana ve oyuncularla birlikte geçirmeye e, zamana ihtiyacım var. O yüzden hani öyle bir şey söz konusu olursa talep edebilirim ama şu anda benim öyle bir düşüncem yok, onu söyleyebilirim.
Başkanım, size sorabiliyor muyuz?
Tabii ki.
E, Metin Hoca'yı tercihinizdeki en büyük etken neydi?
Yani Metin hocamızla da e, uzun süredir zaten teknik as başkanlarımızla futbol kısmıyla ilgilenen arkadaşlarla da görüştüğümüzde e, hocamızın da daha önceden e, bizim için en önemli kriterlerden birisi, tabii böyle yan yanayken söylemek de zor oluyor ama e, ekranları başında bizi izleyenler de buradakiler de e, zaten fazlasıyla anlamıştır. Metin hocamızla ilgili gerçekten iletişime çok açık olması, futbol adamlığı, e, teknik oyun anlayışı vesaire, onlar tabii ki bir tarafa ama bizim için en önemli olan şeylerden birisi Metin hocamızla kurmuş olduğumuz iletişim ve e, kendisiyle e, dediğim gibi kısa süreli değil, inşallah uzun yıllar çalışacağımız, Eskişehirspor'un başında uzun yıllar e, görev yapacak. Sizlerden mutlaka soru gelecektir ama e, biz kendisiyle biraz daha uzun uzun sohbet etme fırsatı bulduğumuzda hocamız mesela altyapıyla ilgili en çok sorduğu sorulardan birisi altyapıydı. A takım kadar altyapıyla ilgili de sorular sordu. İnşallah uzun yıllar sürecek bir birliktelik olur bu da. Murat Bey buyurun.
Ee, başkanım uzun süre dediniz ama sanırım on haftalık bir, on maçlık bir anlaşmaydı.
Evet.
Ee, bir de Cengizhan'la ilgili herhangi bir karar alınacak mı yoksa yine o kadro dışı mı başkanım?
Yani aldığımız karar şu an için e, geçerli. E, pek e, bu, bu konu hakkında da üstüne tekrar tekrar konuştuğumuz bir konuda değil açıkçası.
Yani hoca değişikliğinden dolayı herhangi bir
De hocamızla dediğimiz gibi hocamızla görüştük. Hocamız e, takımla da e, antrenmanları çıkacak ama hani Cengizhan bildiği veya gördüğü bir futbolcu da değil. Tabii onunla ilgili tekrardan hocamızla da oturur konuşuruz gerekirse, gerek duyulursa. Ama aldığımız kararla ilgili herhangi bir e, gelişme üstüne oturup konuşmuşluğumuz yok. Ben teşekkür ederim.
Hocam siz Eskişehirspor'u takip ediyorsunuz büyük ihtimal. Medyada yorumculuk da yaptığınız için soruyorum.
Hı hı, evet.
Bundan elli beş gün önce de Eskişehirspor otuz bin taraftarla bir rekor kırdı.
Biliyorum. Hı hı.
Eskişehirspor'dan teklif gelince neler hissettiniz? O otuz bin taraftarı bir arada görünce neler hissettiniz?
Ya şimdi şöyle, e, çok iyi bir düzenim vardı benim açıkçası. E, ama Eskişehir, bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Yani şimdi diğer takımlara da haksızlık etmek istemem. O tür talepler, teklifler de geldi ama aklımın ucundan dahi geçirmiyordum bu süre içinde. Ama Eskişehir, gel, yani tekrar bütün samimiyetimle söylüyorum. Eskişehir e, işte beni yöneticiler aradığında bir saniye dahi düşünmedim. Bir de şöyle bir kaygıya kapıldım aslında. Ya olmazsa çok üzüleceğim falan dedim. Yani o kadar e, böyle ya Büyük bir camia ya. Gerçekten çok büyük bir camia ve çok heyecanlandım. Ee, yani şimdi burada bulunmaktan çok mutluyum. Umarım işte e, şunu da söylemeyi çok istiyorum tabii ki. yirmi yedi Nisan'da hani keşke e, bir hayat, keşkeli bir hayat yaşamak yerine iyi kili bir hayat yaşayacağımı düşünüyorum. E, iyi ki gelmişim diyeceğimi e, eminim aslında. Şöyle bir hikaye de var Eskişehir'le benim aramda. Ben altmış beş doğumluyum. Kulüp altmış beş yılında kurulmuş. Ee, Eskişehir Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesini bitirmiştim ben. Futbol oynadığım dönemlerde e, dışarıdan. E, sonra odaya ilk girdiğimde, e, ki şu an kaldığım odaya, teknik direktör odasına, ya ilk çıkan tablo beni anormal duygulandırdı. Sayın Abdullah Gegiç'in e, şeyi, portresi, fotoğrafı ve onunla ilgili bilgiler vardı. Abdullah Gegiç'in de son dönemlerinde ben Gazi Osman Paşa'da futbol oynuyordum. Benim hocalığımı da yapmıştı. Yani şimdi böyle çok kaderci bir insan değilim aslında ama e, bazı şeyler de bana çok iyi gelir. Ya bunları şimdi örtüştürdüğüm zaman sanki <laughs> çünkü benim öyle popüler bir çok fazla iş bulurken e, herhangi bir e, dışsal koşullardan e, fayda bekleyen bir insan değilim ben. Ki Eskişehir Kulübü'ne gelmek de bugün ülkede gerçekten çok büyük bir sorumluluk ve çok büyük bir onur. O anlamda da benim herhangi bir çabam olmadı. Şimdi bütün bunları örtüştürdüğümde sanki hani bir kader yazıldı da ben de o kaderin içinde yer almam gerekiyormuş gibi bir duyguya kapılıyorum. Bu bana iyi geliyor ama dediğim gibi çok ağır bir sorumluluğum var ama üstesinden gelebilecek bilgim, kültürüm, tecrübem. Çünkü antrenörlük hayatımda doksan yedi yılında başladık biz. Hikmet Hoca ile sürekli beraberdik. Bahri Kaya ile çok uzun yıllar çalıştım ben. Bana şöyle bir sezon nasip olmadı. Yani, yani lig bitsin de artık hani oynayacağımız maçlarda nasıl olsa küme düşmüyoruz ya da şampiyonluğu garantiledik gibi bir sezon geçirmedim. Ya küme düşmeye oynadık, küme düştük. Ya şampiyonluğa oynadık, şampiyon olduk. Yani çok fazla şey biriktirdim cebimde futbol anlamında. Bütün bu biriktirdiklerimi de şu andan itibaren Eskişehirspor için harcamaya geldim zaten.
Taraftar da sormuştum.
Ya taraftar konularına ben <laughs> çok fazla giremiyorum ama e, şimdi o sizin bahsettiğiniz şeyi biz programda gösterdik. E, H T Spor'da ben program yapıyordum. Gördük, ekranın başında seyrederken benim tüylerim diken diken oldu. Yani müthiş bir renk. Gerçekten müthiş bir renk. Bazen taraftar ülkede sıkıntılara da yol açabiliyor ama Eskişehir taraftarı gerçekten her anlamda, yani içinde bulunduğu lige bakmadan bu coşkuyu sağlaması bence saygıyı hak ediyor. Gerçekten hak ediyor yani.
Teşekkür ederim.
Hocam kariyerinizde
Hocam maç.
Kariyerinizde son bir buçuk sezonluk bir boşluk var.
Evet.
Hani takım çalıştırmadınız ama yorumculuk yaptınız.
Evet.
Bu geçişin özel bir nedeni var mıydı? Neden takım çalıştırmak istemediniz?
Ya şöyle, e, yani biraz önce bahsettim. Ben çalıştığım dönemlerde de e, Türkiye'de çünkü teknik adamların nasıl iş bulduklarını bilen de bir insanım. Hayat bana, futbol bana onu öğretti. Benim e, ya çalıştığım dönemlerde de böyle bir çabam hiç olmadı. Benim hiç menajerim olmadı. Yani e, bir sürü dost edindim tabii ki. Yani bu ilişkileri de belki hani bu görevleri de onların sayesinde buldum ama yani ben e, illaki çalışayım diye bir e, çaba içine giren bir teknik adam olmadım hiçbir zaman. Bu belki de benim eksikliğimdi. Yani bunu iyi bir şey olarak anlatmıyorum. O süreçte bir takım teklifler geldi, değerlendirmedim. Bir de dediğim gibi yani geçen sene Lig Radyo diye bir radyo kanalında hafta içi işte buraya gelene kadar da yapıyordum. Her gün program yapıyordum. Sonra E T Spor'da yorumculuğa başladım. O bana biraz da iyi geldi. Hem kendimi geliştirme adına hem ekranlarda işte o tecrübeyi yaşama adına. Ama dediğim gibi bu sezon, bu dönemde Eskişehir'in dışındaki geldi bana. Daha önce de epey bir teklif geldi. Aklımın ucundan geçirmedim. Ama bunu zaten hani reddetme gibi bir ne kariyerim ne lüksüm vardı. Ee, o yüzden e, o süreç bence ondan kaynaklandı yani.
Ahmet Bey.
Hocam maçı izlemiştiniz, son maçı.
Evet.
Takımın e, artı yönlerini, eksi yönlerini analiz edebildiniz mi?
Ya şöyle, e, <clears throat> tabii bizim takımın gücü oynadığımız takımla kıyaslandığında çok fazlaydı. İlk yarı biraz sıkıntı oldu. O biraz havadan ve zeminden kaynaklandı. Bir de e, rakiplerin şöyle bir durumu da var. Onu çok net görebiliyorsunuz. Yani Eskişehir'le oynuyorlar. Yani onlar için de çok özel bir durum. Yani bir hafta sonra aynı takımı seyretseniz ya bu mu bize zorluk çıkardı diyebiliyorsunuz ama Eskişehir'in öyle bir e, handikapı da var dolayısıyla. Yani e, İyi bir takım Eskişehir. Benim daha önce çalıştığım oyuncular var. Çok tanıdığım, çalışmasam da yani liglerden tanıdığım oyuncular var. İyi bir kadro kurulmuş. Ee, o yüzden hani çok erken olduğunu düşünüyorum. Bir de ben şey e, ağaçlar üzerinden bir şey açıklamıyorum. Yani beni ilgilendiren orman, ormanın sağlığı. Yani ormanın sağlığını korumak için, işte onu geliştirmek için biraz daha su ihtiyacı varsa su vereceğiz. Güneş ihtiyacı varsa güneş vereceğiz ama takımın potansiyeli var, onu söyleyebilirim. Bir de şöyle bir şey de söz konusu değil. Hani gelen teknik adamlarda hep şu şey vardır, ceplerinde tutarlar. Ya işte enkaz devraldım falan diye e, söz konusu şeyler olur. Hiç öyle bir şey söz konusu değil takımda. E, gayet iyi antrene edilmiş, fiziksel olarak oldukça iyi. E şimdi tabii bizim futbola bakış açımızla, benden önceki hocanın futbola bakış açısında da bir takım farklılıkların olması da çok normal. Biz kendi e, futbol anlayışımızı, ben benim tek şeyim iyi futboldur. Yani iyi futbolu e, amaçlarım. Yani bu iyi futbolu oynatmaya çalışırken de ahlaklı futboldan asla vazgeçmem. Asla vazgeçmem. Bunu oyuncudan da talep ederim. Yani önde olduğunda farklı davranıp geride olduğunda farklı davranma gibi değil. Oyunu ziyan etmemelerini isterim.
Yani onun sorumluluğunu ben alırım. E, oyuncu başka türlü gelişemez çünkü ülkede. Yani biz oyunu ziyan ediyoruz en üst ligden en aşağıya kadar. Oyun oynanmıyor bizim ligde. İşte burada e, epey bir e, ahlaki yönden zaaflarımız var. E, futbolda da bu çok net gözüküyor. E, onu talep etmem. E, onun sorumluluğunu da alırım. Yani bir sıfır öndeyken baskı yediğin anlarda oyuncunun e, gereksiz e, zaman geçirmesini talep etmem. Bunu da oyuncuya söylerim ki oyun oynandığı zaman oyuncu gelişebilir, sen gelişebilirsin. E, yani iyi futbolu, ahlaklı futbolu hedefleyen bir teknik adamım. Bunun için de e, işte biraz önce söyledim, ne var ne yoksa cebimde, elimde onu ver, vermek için mücadele içine girdim.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Başkanım, Kaşkınık maçında taraftarlara bir çağrınız bulunacak mı? Defalarca ihtar yedik. Anamur maçında Allah korumasın seyircisiz, Allah korusun seyircisiz olabiliriz. Bu konuda bir çağrınız olacak mı?
Yani bu her maçtan önce söylüyoruz zaten. Özellikle sahaya atılan yabancı madde ve e, maalesef doksan dakika bittikten sonra e, zemine giren çocuklarla ilgili e, özellikle bir kez daha da e, hatırlattığınız için de teşekkür ederim. Taraftarımızdan bu ricalarda bulunuyoruz. Sahaya yabancı madde atılmaması ve e, sahaya oynanan, futbol oynanan zemine girilmemesiyle ilgili herkesten hassasiyet bekliyoruz. Dediğiniz gibi önemli bu konu. E, kritik bir dönemdeyiz artık. Son final maçlarımızdayız. Bu final maçlarımızda da en büyük gücümüz tabii ki taraftarımız olacak. Taraftarımızla birlikte var olan bir camiayız. Ee, en büyük destekçimiz taraftarımızın da yerinde olabilmesi için e, bu konulara ben de taraftarımızın birazcık daha hassasiyet göstermesini rica ediyorum.
For, forvet transferi için bir tarih verebilir misiniz?
Teşekkür ederim hatırlattım.
Yani şu bu hafta ya da önümüzdeki hafta gibi bir şey.
Veremeyiz Akif Bey. <laughs> Yani hocamız, hocamız da hayır hocamız da zaten söylediği gibi hocamız takımla birazcık vakit geçirecek, bakacak, eksik gördüğü bir taraf varsa onu söyleyecek.
Ha hocam siz bilirsiniz.
Ondan sonra hocamızın talebiyle bizim de şartlarımız dahilinde e, yapacağımız bir şey varsa yaparız ama tabii ki yirmi sekiz Şubat'a kadar transfer süreci var. E, hocam da der almayız kimseyi, yeter takım der ama bambaşka bir senaryo gelişir. E, o arada alırız. Dediğimiz gibi e, her seferinde söylediğimiz gibi daha doğrusu üçüncü ligi hedefliyoruz. O ligde de işimize yarayacak takıma bugünden katmamız gereken bir oyuncu olur, işte farklı bir oyuncudur. Alabiliriz ama o konuda hocamızla oturacağız, görüşeceğiz. Ondan sonra net bir acelemizin olduğunu söyleyemeyiz.
Hocam teknik heyetiniz kesinleşti mi? İsimleri öğrenebilir miyiz?
Tabii tabii. Ee, Hikmet Hoca benim e, işte doksan yedi yılından beri birlikte olduğum antrenör arkadaşım, abim daha doğrusu. E, burada zaten e, teknik heyetin içinde olan e, diğer arkadaşlar da e, görevlerine devam edecekler.
Ee, kaleci antrenörümüz Asım Hoca e, sezon başı aramıza katılan görevine devam ediyor. E, devre arası Takımdan ayrılan Hakan hocamızın yerine Mustafa Turan hocamız gelmişti. O görevine devam ediyor. Bir de ekibe e, analiz
Berk Hoca da gerçi şeyden önce katıldı.
tabii
O da
Kamp, kamp, kamp dönemi.
kamp, kamp zamanı takıl, e, katılmıştı. Berk Buluştu hocamız analist olarak e, göreve başlamıştı. Yani şu an beş kişilik bir ekiple e, teknik heyet yoluna devam edecek şekilde.
Hocalarımızın da iki tanesi bugün ve yarın izinle katıldıkları e, seminer seminerlerden dolayı onlardan da iki tanesi de izinler.
Seminer, seminerler.
Bu konuda da bilginiz olsun.
Teşekkür ederim.
Var mı arkadaşlar başka soru?
Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun. Sağ olun.
Hepimize hayırlı olsun.